Orada yine şu cümle çok ilginç bakın. Bana 11. sözü çarpan şu cümle olmuştu. Senin hayatının gayelerinin icmali 9 emiri, 9 iştir diyor. Yani hani bir insan dese ki ya bu dünyada benim ne işim var? Önemli bir iş yapmak istiyorum arkadaş. Önemli bir insan, mühim bir insan olmak istiyorum. Çok çok mühim olmak istiyorum. Acayip mühim bir zat olmak istiyorum dese ben bunu önüne koyarım. Bakın 9 tane adam saymış. Sonuncusu benim çok hoşuma dikkatimi çeker. O şahidi ezelinin nazarı şuhut ve işhadına görünmek. Yani biz varlıkların şahitliğini yapıyoruz ya, bir çiçeğe bakıyoruz. Maşallah, barekallah, Allah'ım ne güzel yaratmışsın derken aynı zamanda yaratıcımızın mutlak nazarı, mutlak şahitliği de bizim şahitliğimizi yapıyor. Onun nazarında bir görünüyoruz. Mutlak bir varlık bizi görüyor. Şahitlik yapıyor bize. Mustafa diyor, maşallah dedi benim yarattığım bir varlığa diye. Allah da benim şahitliğimi yapıyor. Ne biçim güzel şahit bu. Ve onun nazarı şuhudunda işhadına görünmek, orada bir varlık kazanmak, bir mertebe kazanmak, bir ebediyet kazanmak da çok tatlı bir şey olsa gerek.